Bilgi Evim Emre VR. Wow, oh my god. Amına yavrum böylemesine girsin bak, dikleme girsin bak. Ha bak şöyle bak, duruyor mu bak? Bak şöyle bak, bak şöyle bak. Bak şöyle girsin bak, tamam bak. Bak şöyle girsin bak ha.
Ah sik. Bak ah.
Yes, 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 yes. Yes.
Görüyor musun bak ha, sevmiş nasıl olsa beni. <laughs> Ah, ne var ki?
Dayanamamış korkudan. Bir gün, bir gün istiyorum. Çok mu zor kardeşim ya? Niye bu kadar zor ya hayat? Hayat niye bu kadar zor ya?
Onu bilmeyen yok. Seni tekrardan izlemeye başladığım için ağzıyorum diyor. Çok teşekkür ederim abicim, sağ ol. Hayırlı azmalar. Shutdown'da 15. ay aboneliğini kutlamış ve kutlamasıyla birlikte ne yazmış bakalım? Kes sikerim.
Evet. 22. ay aboneliğine devam ediyorsun. Çok teşekkür ederim. Tam benim ruh ikizim yani. Amerikan versiyonum. Kodumu zikerim demiş. <laughs> 22. ay aboneliğine devam ediyor. Bakıyorum böyle kodum mu zikerim diyor ya. Allah Allah, neyse. Beynine sokan. Kodumu sala. Bir dakika. Bunun da öyle bir ışık şeyi var ki. Ama siktir. İşte burada okul var. Şurada da bak vinç var. Aa, vinci görüyor musun bak vinci? Bak dayıya. Bak dayıya, bak dayıya, bak bak vince bak dayıya. Dur lan şunu büyütsem mi acaba? Dur nasıl büyüteceğim bunu? Dur dur. Nerede o vinç? Abi çok bak! Bak abiye, bak abiye. Bak abi götü. Atıyorum tamam mı? Fakat benim göt cama doğru dönük. Götü de şuradaki şey izliyor her sabah. <laughs> Şuradaki şey izliyor her sabah. Vinç operatörü var bir tane, vinç operatörü. Benim de aynı katta. Oğlum aynı katta aynı. Adam göte bakmaktan 2 senedir şu okulu yapamadı. Okulu yapamadı. Ben de diyorum niye yapamadı adam? Havai fişenk atıyorlar. Allah'ım deliriyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Fişenke bak. Ne oldu? Fakirler yetmedi mi? 10 tane attınız bitti kodumun. Tabi tanesi ne oldu? 100 lira mı oldu onların? Çok pahalı oldu değil mi o havai fişenkler? Var mı havai fişenk aranızda şey yapan? Ondan sonra yalan oğlum çükünü getirme. Ne yapıyor? Ay ay çüke bak. Aa! Oğlum bu ne böyle? Ne yapıyor bu? Oğlum dursana ne yap? Ay bu ne? Aa!
Neyse işte yani lütfen bakın benim gibi saygıdeğer ve ciddi bir insanı bu şekilde irtibat şey yapıyorsunuz yani. <laughs> Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Sıçıyor mıçıyor biri. Ne yapıyor da osuruyor mu? Anlamadım aptalım den diyor. Evet tamam yeter. Hadi şey yapıyorum şimdi size arkadaşlar. Neler yapabiliriz? Şimdi ben size söylemeyeyim bunu, sürpriz olsun. Ama şöyle söyleyeyim. Mesela ben ilk videomda zannediyorum ki Macaristan'da YouTube falan kapanacak. Öyle bir video çekeceğim yani. Madem insanların kendilerini ifade etmelerini güçleştirdiniz. Yani ben kalkıp da bir şirket hakkında bir eleştiride bulunamıyorum. Hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum, hiçbir şey demiyorum. Diyorum ki bu şirketin bu ürünü diyorum.
Seni sikem.
Bu şirketin bu ürünü diyorum güzel şey yapmıyor. Mesela bir koltuk altı kokusu aldınız. Sürüyorsunuz böyle. <laughs> Ya, lan acaba açılmasa mıydı? Twitch açılmasa mıydı acaba? Oğlum biri deney mi yapıyor ya? Herhalde. Bu da nesi böyle?
Abi kapsülün içini sikişelim. Sen korona ol ben virüs. Sikişelim dümdüz. Sikişelim dümdüz.
Ay, ay,
Sikişelim dümdüz. Sikişelim dümdüz. Sikişelim dümdüz.
ay, ay yeter artık. Kodumun! Affedersiniz, pardon, kusura bakmayın. Özcan'ın videolarının altında Barış Özcan götün kaç santim yazıyor mudur? Yazmıyordur. Çünkü Barış Özcan daha önce götünü parmaklamamıştır. Ama ben parmakladım. Yani dolayısıyla hani benim öyle bir şey yapmama imkan yok. Ve orada bir rahip var ve bunları terapist bir rahip falan diyor ki
Abi seni sikerim, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Evet.
Hadi arkadaşlar şimdi like atın.